HPV pozitif çıktıysanız ne yapmalısınız? Pek çok video var. Bunları izleyebilirsiniz detaylı ama bugün bir iki ekstra bir şeyden bahsetmek istiyorum. HPV pozitif sonucu almak endişe verici olabiliyor. Ancak bilinçli hareket etmek çok önemli. Peki HPV pozitif çıkmak ne anlama geliyor ve hangi durumlarda risk artıyor? İlk kez HPV pozitif çıktıysanız bu çoğu zaman yeni bir enfeksiyon göstergesi. İyi haber, çoğu yeni enfeksiyon 6-12 ay içinde kendiliğinden kayboluyor. Tekrar HPV pozitif çıktıysanız bu önceki bir enfeksiyonun yeniden aktive olabileceği ve yeni bir enfeksiyon olabileceği anlamına gelir. Ancak HPV 16-18 pozitifseniz bu türler rahim ağzı kanseriyle en güçlü ilişkilendiren türlerdir ve kolposkopi yapmanız gerekiyor. HPV uzun süre pozitif kalırsa ne demek bu? 12 ay veya daha uzun süre pozitif kalan enfeksiyonlar kanser öncüsü lezyonlara dönüşme riski taşıyabiliyor. Çok yakından takip edilmeli. Mümkünse de tek doktor tarafından takip edilmeli. HPV neden bazı kişilerde kalıcı hale gelir? Bağışıklık sistemi zayıflayan kişilerde, örneğin bağışıklık baskılayıcı tedavi görenler veya sigara kullananlar HPV enfeksiyonu kalıcı olabilir. HPV enfeksiyonlarının çoğu bağışıklık sistemi tarafından temizleniyor. Ancak bazı kişilerde virüs vücutta sessiz kalabilir ve yıllar sonra tekrar aktif hale gelebilir. HPV pozitifseniz ne yapmalısınız? Öncelikle panik yapmayın. Çoğu HPV enfeksiyonu ciddi bir hastalığa dönüşmez. Doktorunuzun önerdiği takip testlerini aksatmayın. Rahim ağzı kanseri taramalarınızı düzenli yaptırın. Bağışıklık sisteminizi desteklemek için sağlıklı beslenme, düzenli egzersiz ve sigaradan uzak durma gibi önlemler alın. HPV aşısı henüz enfekte olmamış türlere karşı ciddi koruma sağlar. HPV'nin çoğu zaman sessiz bir enfeksiyon olduğu, ancak düzenli takip ve erken teşhisle rahim ağzı kanserinin önlenebileceğini biliyoruz. HPV aşısını yaptırdınız mı? Rahim ağzı kanseri açısından taramanızı yaptırdınız mı? Bu önemli bilgileri daha fazla kişiye ulaştırmak için videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın lütfen.